Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 4 Aralık 2021 Cumartesi ve ben doğru düzgün yeni geri dönüş yapabiliyorum. Psikolojik olarak zorlandığım bir dönem oldu. Yani derslerim böyle çalkantılı geçti. Ben de açıkçası sürekli zaman ayırmak istemedim YouTube'a. Çünkü kafamı toplayamadım. Çok yorgun olduğum bir dönemdi. Nasıl derler? Paragrafı çözüyorum, ondan sonra uykum geliyordu, düşüp uyuyordum. Yani bir hafta boyunca ve çok mutsuz gezdim. Araştırdığımda Nescafe gibi gıdaları çok tüketmek buna sebep olabiliyormuş. Nescafe'yi bıraktım ve gerçekten düzeldim. Yani bu aralar iyiyim. Düzenli çalışmaya başladım. Tekrar videolar eski rutinde inşallah devam edecek. Ama 2-3 günlük atmayı planlıyorum toplu olarak. Çünkü her gün atmak biraz zor oluyor. Bakalım nasıl gidecek. Şimdi geçmiş döneme doğru ne yaptığımı ben size bir özetlemek istiyorum. Şu gördüğünüz tüm kitapları çalıştım geçmiş dönemde. Bir tek kimya çalışmamışım. Şu kitap bitti arkadaşlar. Selasını okuduk. Nihayet bitti yani artık. Şimdi bu kitaptan paragraf çözüyorum şu an. 3, 4, 5, 0 risk paragrafı sipariş ettim. Henüz gelmedi elime, yarın öbürsü gün falan ulaşır. Kargoda şu an. Onun dışında ne yaptık ne yaptık? Bakalım neler yapmışız. İzlemeye devam edin. Evet gençler, biraz uzun bir süreç olacak. Hadi başlayalım. 18 Kasım 2021 Perşembe günü paragraf, TYT Matematik, TYT Türkçe, Geometri ve TYT Fizik çözmüşüm. 19 Kasım Cuma AYT denemesine girecektim ama değiştirildi. TYT denemesi oldu. TYT denemesi çok da iyi geçmedi. 20 Kasım 2021 Cumartesi paragraf çalıştım. TYT Matematik çalıştım. TYT Fizik çalıştım. Geometri çalıştım. TYT Türkçe çalıştım. AYT Fizik çalıştım. Ve sosyal denemesi çözdüm. Zaten bu cumartesi günü pazar günü arkadaşlarımla gezmeye çıkmıştık. <laughs> Ondan sonra da doğru düzgün bir çalışamadım arkadaşlar. İşte 24 Kasım 2021 Çarşambaya geliyoruz. Paragraf var, TYT Matematik var, gerisi yok. 25 Kasım'da da paragraf, TYT Matematik, TYT Türkçe, Geometri ve TYT Fizik çalışmışım. Burada en son enerjiyi çözmüşüm arkadaşlar TYT Fizik'ten. Şimdi 26 Kasım 2021 Cuma ne çözmüşüz? Paragraf çözmüşüm. TYT Matematik çözmüşüm. TYT Türkçe çözmüşüm. Geometri çözmüşüm. TYT Fizik'ten yine enerji çözmüşüm. Bitmiş. 27 Kasım 2021 Cumartesi günü sadece paragraf çalışabilmişim. Bırakmışım yine. Yine arkadaşlar öyle paragraf çözdükten sonra uyku haline geldi bir gün.
Şimdi 1 Aralık dedim, tamam ne oluyor dedim. Kasım bitti. Geçen sene gibi mi olsun istiyorsun? Yani geçen sene biliyorsunuz bu dönemler yine bir karantinaya girdik. Ve ben belki o zamanın psikolojik çöküntüsünü üstümde tekrar hissetmeye başladım. Çünkü düşünüyorum ya geçen sene bu zamanlar ne yapıyordum? Geçen sene bu zamanlar hangi konudaydım? Dedim ne oluyor? Abi bu senedesin. Bırak o seneye, bu seneye gel. Kendini bir toparla. O sene o senede kaldı. O senedeki yaptığım hataları bu sene yapmıyorum ki ben. Bu sene daha emin adımlarla ilerliyorum. Geçen sene ben Mart'ta TYT çalışıyordum ya. Gerçekten Mayıs'ta ben TYT konusu çalıştım biliyorum. Ama şimdi TYT konularını emin şekilde ilerletiyorum ve bir daha geri dönmeyeceğim ve eminim neredeyse çoğuna. O yüzden geçen sene o ruh halinden çıktım artık. Dedim ki bir kendine gel. 1 Aralık'a girdiğimizden beri şimdi düzgün çalışıyorum. Anlatıyorum. 1 Aralık 2021 Çarşamba. Paragraf çözmüşüm. DGS 2020 şu kitabın bittiği gün son test. Sonra TYT Matematik 3D yayınlarından 5 test biliyorsunuz. Ben her gün 3D yayınlarından 5 test çözmeye çalışıyorum. Bir gün falan 2 test gitti. Onun dışında hep 5 test çözdüm. TYT Türkçe'den 3-4-5 yayınlarından 5 test çözmüşüm. Geometriden acil yayınlarından 3 test çözmüşüm. Kareyi çözmüşüm. AYT Fizik'ten de 3-4-5 yayınlarından enerji testlerini çözmüşüm. 2 Aralık 2021 Perşembe'ye gelince. Paragraf çalışmışım TYT Türkçe'den 5 test. TYT Matematik 3D yayınlarından 5 test çözmüşüm. TYT Türkçe'den 3-4-5 yayınlarından 4 test çözmüşüm. Söz öbekleri. Geometriden acil yayınlarından 2 test çözmüşüm. Kare ve günü noktalamışım. Şimdi şu testten ben paragrafları zaten 3 güne bitecek. 39-40 soru olacak şekilde çözüyorum ki paragraf 0 risk geldiğinde bitmiş olsun. 3 Aralık 2021 Cuma günü dolu dolu geçti Allah'a şükür. Paragraf çalıştım. 3-4-5 yayınlarından 5 test. TYT Matematik çalıştım. 3D yayınlarından 5 test. Burada tümevarım oran orantıya falan geldim yani. TYT Türkçe çalıştım. 3-4-5 yayınlarından 4 test. Cümlenin öğeleri. Geometri çalıştım. Acil yayınlarından 3 test. Deltoid ve yamuk testi çözmüşüm. AYT biyoloji çalıştım. Endokrin sistemi çalıştım. Gerçekten uzun süredir AYT biyoloji elimi süremiyordum. Yani bir böyle bir bıraktım, bir bıraktım dedim. Artık al çalış. İşte o yüzden AYT biyoloji çalıştım. Hormonları çözüp 3-4-5 yayınlarından 12 test çözdüm. Sonra 3D yayınlarından da 5 test vardı hormonlardan. Onu çözdüm, bitirdim. Sonra TYT biyolojide konuyu çalışmıştım ama şundan testlerim kalmıştı çok fazla. İlk üniteden şu karbonhidratlardan falan. 8 test çözdüm öyle. AYT matematik çalıştım. Sonra 3-4-5 yayınlarından 2 test çözdüm parabolden. Sonra TYT sosyal çalıştım. Bilgi sarmal denemesini çözdüm bir tane.
O gün 11 saat 33 dakikayla noktalandı ve gerçekten dolu dolu geçti. Şimdi bugüne gelecek olursak 4 Aralık 2021 Cumartesi ne çalışmışım? 3, 4, 5 yayınlarından paragrafını çalıştım. Ama Allah'ım yarabbim bu kadar mı yanlış çıkar? Sebebi de tamamen şu, uykumu almadan ısrar edip ay bu saatte çalışmaya başlayacağım deyip kalktım. Gerçekten hiçbir şey anlamadan paragrafı çözmüşüm. Sonra gittim 2 saat uyudum onun üstüne. Dedim ki böyle devam edersen yok olmuyor yani. Ama gerçekten 2 saat uyku beni toparladı. Ondan sonra TYT matematik çözmeye başladım ve düzgün çözdüm artık. TYT matematikten yine 3D yayınlarından 5 test çözmüşüm. Gençler problemlere geldim ve problemleri gerçekten aşırı zor diyor 3D'nin. Yani bir priz sorusu vardı, aman yarabbi. TYT Türkçe'den 3, 4, 5 yayınlarından 4 test çözmüşüm. Cümle çeşitlerine kadar gelmişim. Geometriden acil yayınlarından 3 test çözmüşüm yamuktan. TYT biyoloji çalıştım. 3, 4, 5 yayınlarından 23 test çözdüm. Hücreyi tamamen bitirdim bu üniteyi bugün çalışıp. Öyle. Bugün 9 saat çalışabildim. 12 saat challenge'ındaydık ama şöyle ki odamdaki lamba patladı üstümdeki. <laughs> Sonra ben diğer lambalarla çalışamadım. Taktılar ama ışığı yetersiz geldi. Öyle oldum, ben çalışamıyorum böyle. Uykum geliyor. Neyse bir saat öyle geçti yani, bayağı bir oyalandım. Ondan sonra gittik başka bir yerden lambasını taktık. Allah'tan şu an düzgün aydınlatıyor. Böyle. Şimdi gençler gelin size bir planlama yapalım. Ne diyorsunuz? Öncelikle. Şimdi şu TYT Türkçenin bir şeysi kalmadı. 10 günü falan. 10 gün civarı bir şeysi kaldı. Bu bittikten sonra ya TYT Dil Bilgisi denemesi alacağım ya da sadece Dil Bilgisi Soru Bankası. Arada kaldım. Hangisini alacağım bilemiyorum. Ona karar vermem lazım. Şimdi TYT Matematik'ten zaten şunda kaç 68 test falan çözdüm. Yani çok kalmadı. 20 günden az zamanı var kitabın. Bu bitsin, denemelere geçeceğim artık, karar verdim. O da netim. Şimdi bunun da bitmesi lazım ama bunun bitmesine biraz ay bir ay gibi herhalde. Çünkü bunda yavaş ilerliyorum arkadaşlar. 3 test falan ama yararını çok görüyorum. Şimdi şu ay en azından ocağa kadar şu TYT konularını bir sıfırlasam ne kadar güzel olur. AYT'den de böyle birkaç tane konu kalsa değil mi? O yüzden şu TYT kimyada mesela şu durağan ilerliyorum. Onu bırakmam lazım. Yarın TYT kimyada güçlü etkileşimler falan çalışayım bitsin. Ya da çözeltileri de çalışabilirim. Karışımları çözeltilere geçeceğim çünkü AYT kimyada bağlantılı olsun. İşte ikisinden birini yapacağım. Yarın zamanım yeterse TYT ve AYT kimya çalışacağım. Tamamen günümü ona ayıracağım.
TYT fizikte çok konum kalmadı. Yani çok konum kalmadı dediğime bakmayın. Konum kaldı ama böyle ne derler yani bildiğim konuları biraz süpürdüm. Isı ve sıcaklık var önünde. Onu çalışacağım. Ondan sonra elektrik, optik dalgalar. Bir de basınç ve kaldırma kuvveti kaldı. Onları güzel bir şekilde bitiririm. Hiç şeyim yok nedir? Korkum yok artık. Geçen seneki gibi. Yani mezunuz arkadaşlar. Kaybedecek bir şeyimiz kalmadı. Geçen sene dedim Allah'ım kitabı açıyorum. Konu gözümün önünde büyüyor. Ve gerçekten saatlerce çalışmama rağmen sürekli bir şeyler eksik kalıyordu. Şimdi az konu çalışmasıyla çok testi çok güzel bir şekilde götürebiliyorum. TYT biyolojide ne kaldı? Şey bitti, hücreye kadar bitti. Hücreden sonrası zaten bana sınıflandırma. Sınıflandırmayı bitirdim ya ben. Ondan sonrası vız gelir tırıs gider. TYT biyoloji benim için öyle. Çünkü geçen sene bir türlü sınıflandırmayı bitiremedim. Ve yine Aralık ayında geçmiştik. Hiç unutmuyorum. Karantina dönemi. Ben doğru düzgün sınıflandırmayı bitiremedim. İçimde ukde kaldı. Şimdi bunu çok güzel bir şekilde çalışacağım. Gerekirse 2 gün sınıflandırma çalışırım. Ama sağlam çalışırım. Gel gelelim AYT biyolojiden. Şimdi bundan zaten AYT kimyada da aynı. Yavaş yavaş ilerliyorum. Sıkıntı yok. Başladım, bir ünite bitiyor çalıştım bugün de. AYT fizik canım benim. Nereye kadar geldik? Bakalım hemen. Enerji bitti. Sanırım basit makineler falan var önümüzde. Şimdi basit makineleri falan filan çözdük mü nereye geleceğiz? İtme ve çizgisel momentum var. Bunu çalışacağım düzgün. Bu bir günde biter. Tork denge ve kütle ağırlık merkezi. İnşallah bunların üçünü bir güne sığdırabilirim. Yoksa 2 güne bölerim biter. Basit makineler. Bunu da bir düzgün çalışmam lazım. Halletmem lazım. Yani bir günümü alır. Temiz yani bir ders alır ama güzel geçer. Biter inşallah. Sonra elektrik var işte. Manyetizma var. 12 konuları. Atom fiziğine giriş, radyoaktivite. Hiçbir şey benim için bunlar. 12 konuları o kadar basit ki. Arkadaşlar bir de geçen sene 12. sınıf kitabı fizikte o kadar güzel hazırlanmıştı ki. Ben YKS'ye bir hafta kala oturdum, o fizik kitabını baştan sona okudum. Çembersel harekettir, basit harmonik harekettir. Ya arkadaşlar muhteşem bir şekilde hazırlanmış. Yani çıkardığım notları size göstereyim. Ya hiçbir kaynak değil yani konu anlatımda. Tek geçerim o konu kitabına. O yüzden kesinlikle bakın diyorum. 12 konuları şu an benim için çok basit. Yani bir elektrik halledeceğim kalmış. Görüyorsunuz bir şey yok. Elektrik, manyetizma.
Onun dışında arkadaşlar, şimdi şu AYT matematiği hızlıca. Artık ne yapacağım? Denemeden geldikten sonra AYT matematik çalışarak bitirmeye çalışacağım. Çünkü kitaplar pahalanacak diye ben kitap sipariş ettim. Şimdi neyi sipariş ettim? 3, 4, 5, 0 risk kitabının yanında acil yayınlarının AYT matematik kitabını, 3D yayınlarının AYT matematik kitabını ve orijinal yayınlarının AYT matematik kitabını sipariş ettim. Bunların hepsini bitireceğim arkadaşlar. Artık lamıcım yok yani. Neyin bahanesini üreteceğim bilmiyorum. Mezun senemdeyim. Geçen sene bir tane bile soru bankası bitmez mi ya AYT matematikten? Bitmemiş. Bitmemiş. Yani bırakmışım bilgi sarmalı. Bilgi sarmalı çözüyordum. Apotemiden devam etmeye çalışmışım bazı şeyleri. Ya insan trigonometriden bir tane soru bankası bitirmez mi? Bitirmemişim. Peki sen bunu sınavda yapmayı mı bekliyorsun yani? Kendime soruyorum bunu. Yani gerçekten komik bir şekilde geçen sene mezuna bırakmışım. Neyse artık bunları konuşmanın zamanı geçti. O yüzden bunu artık böyle biraz yardırma tarzına alacağım. Ünite ünite götüreceğim. Günlük zamanı kaldıkça çözmek yerine AYT matematik şunu bitirmeyi düşünüyorum kısa zamanda. Kısa vadeli planlarımda. Gelin buna bakalım ne yapmışız. Şimdi arkadaşlar bakın bu kitap kaç soruymuş. Bu kitap 139 test. Ben bayağısını çözdüm. Zaten yarısına yakını. Buradan sonrası çemberde açılara geçtim. Şöyle gitmeyi planlıyorum arkadaşlar. Şimdi çokgenler bittiğinde az bir şey kalmış. Konu mantığıyla ilerlemeyi düşünüyorum. Yani çemberde nedir? Mesela çemberde uzunluk, çemberde açı. Onları tek tek çözüp geçmeyi düşünüyorum. Doğrunun analitiğidir. Çemberde analitiktir. Konu konu bitirip çözmeyi düşünüyorum. Bu kitabı biraz kamp mantığıyla götüreceğim bundan sonra yani. TYT Türkçe'de dediğim gibi çok az şeyimiz kalmış. Nedir? Testimiz kalmış. İşte bu kitabın bitmesine kaç gün kalmış bakalım. Buralar hep çözülü arkadaşlar. Neredeyiz? Cümle çeşitlerindeyiz. Evet. İlk iki testini çözdüm. Şimdi burayı bir güne çözeceğim. Burayı bir güne 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 günü kalmış kitabın. Hayırlı olsun ne diyelim. Bu bitsin dil bilgisinden ya 3D'nin denemelerini alacağım ya limitin denemeleri ya da bir tane dil bilgisi soru bankası bana önerebilirsiniz aşağıda. Yani tam karar veremedim henüz. Bu kitabı nereye kadar getirmişiz? Bir haftalık o saçma sapan bir dönem olmasaydı bu kitap daha fazla ilerlemiş olacak. Ama neyse artık. Şimdi problemleri bayağı zorluyor arkadaşlar 3'lerini. Bakın buraya kadar gelmişim. 150. sayfa. Bu kitap da 432 sayfa falan. Kaç ha? 360 sayfaymış. Yani iyi gelmişim. Çok kötü değil. Neredeyse yarısını çözmüşüm.
Bu kitabın da az günü kaldı. Belki kümelere geldikten sonra bu kitabı da o mantıkla ilerletebilirim. Çünkü acilde öyle yapmıştım. Biraz yardırma tarzı. Sonlarına gelince direkt konu konu çalışmıştım. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu da bitmiş şöyle bir. Bu da az bir şey değil. 600 sayfa falan yani. Fotokopi olduğu için az gözüküyor, öyle olduğuna bakmayın. Bunda kaç tane denememiz kalmış? 15 tane sosyal denemem kaldı. Bunu her gün artık şunu düzene oturtup çözmem lazım. Yani bir akşam ay çok yoruldum çözemiyorum. Ay şunu yaptım çözemiyorum. Hayır. Abi şundan çözeceksin her akşam. Bu kadar. Her akşam bundan bir deneme çözülecek. Biyolojiden şunu şey yapıyorum arkadaşlar, mesela geri kaldım mı? Mesela bugün de aynı oldu. İki kitap oldu mu birinden geri kalabiliyorum. Sonradan bunu günlere dağıtarak çözüyorum. Şuradan mesela yarın hücrenin kalan testlerini ve şeyin kalan testlerini çözeceğim. Karbonhidratların falan filan. O üniteden kalan işte. Bunu böyle getiriyorum. Bunu direkt AYT ile birlikte çözüyorum arkadaşlar. AYT biyoloji ile birlikte. Bakalım AYT biyolojide neredeyiz? Tam. Evet, hormonları çözmüşüz. Şimdi bundan sonra zaten başladık mı bir ünite şeklinde gittiği için hangi ünitelerde sıkıntı yaşarım şimdi ben size söyleyeyim. Bakalım ne ünitemiz var arkadaşlar. İlk iki ünitemiz bitmiş. Sinir sistemi, hormonlar. Buradan sonra duyu organları, destek ve hareket sistemi. Bunları bir çalışıp geçelim. En sevdiğim sindirim, dolaşım, solunum. Aşığım bu sistemlere. Belki çok iyi kavradığım için olabilir bilmiyorum ama bayılıyorum abi. Tek atıyorum geçiyorum yani. Tüm yanlış soruları da buldum geçen sene gerçekten kitaplardaki. Öğretmen kitabındaki yanlış soruları dahi bulmuşluğum var. Geçen sene eksim olan yere gelelim. Gerçekten eksik bu arada. Boşaltım sistemi, üriner sistem. Abi bunu bilmeden sınava girmeyi nasıl cesaret ettin? Ve bir türlü tamamlayıp deyip nasıl tamamlayamadın anlamıyorum. Şimdi bir de üreme ve gelişme. Bunu da hoca anlattı ama ben bir türlü anlayamadım. Bunu da tamamlamam lazım. Ondan sonra zaten solunumda bir düzgün çalıştık mı gerisi kolay konular, bitki mitki. Bu kolay. İşte günde bir ünite falan çalışarak biter bu konular. Dediğim gibi TYT fizikte işte az kalmıştı. Neredeyiz? Isı ve sıcaklık, elektrik, basınç kaldırma kuvveti, dalgalar, optik. Bir optiği düzgün çalışacağım. Bir şeysi yok. TYT biyolojide kalan konulara bakalım. Ama sınıflandırmayı hallettik mi? Ne kalmış? Hücre bölünmeleri, kalıtım, ekoloji. Ya şu sınıflandırmayı hallettim ya.
Şunlar da hiçbir şey. Hücre bölünmelerine bir baktım. Bir kalıtıma baktım. Bir tane videosunu izledim. Ekoloji zaten gerçekten çok kolay ve geçen sene çok iyi öğrenmiştim o konuyu. Yine onlara bakarak çalışırım. Hiçbir sıkıntım kalmaz. Arkadaşlarla kitap almıştık. Tabii ben o dönem bir durgunluk dönemine girdiğim için gösterme fırsatım olmadı. VIP Fiziğin şu AYT kampına bakıyorum ben. Hocanızın paylaştığı videoları izliyorum. Sorularını çözüyorum. Gerçekten güzel ilerliyor yani. Beğenerek çözüyorum bunu da. Öyle arkadaşlar. Şimdi şunların da planlamasını yapalım isterseniz. Alalım kitaplarımızı. Şimdi bakalım TYT Kimya'da neredeymişiz. Arkadaşlar atom ve periyodik sistem bitti bunda. Kimyasal türler arası etkileşimler. Bir günümü ayırmak istediğim bir konu ama yarın bakalım. Ya dediğim gibi çözeltileri geçmek için karışımları ya çözeceğim ya buna geçeceğim. Yarın temiz halledeceğim. Muhtemelen bunu çözeceğim. Çünkü TYT biyolojiden kalan testlerim var. Maddenin halleri, doğa ve kimya, hesaplamalar, asitler, bazlar, tuzlar, kimya her yerde. Gerçekten yani kalan bir şey değil. Kolay biliyorsunuz zaten TYT kimya. Bir günümü verdim rahat bitecek kitaplar. Hani bir üniteye. Bir ne zorlar burada beni. Şu kimya her yerde gerçekten zorluyor. Saçmalık değil mi? En kolay olması gereken konu. Çünkü denemelerde abidik gubidik şeyler soruyorlar. Yapamıyoruz. O yüzden ona bir sağlam çalışmam lazım. AYT kimyaya gelelim canım benim, gel. İyi ki üniteye çalışmışım, gerisi duruyor. Şu çözeltileri çözdüm mü? Gerisi kolay gerçekten. Enerjiymiş, hızmış. Denge biraz emek istiyor şu. Titrasyondur, asit baz dengesidir, çözünürlük dengesi. Onlara baktım mı gerisi yok. Kimya zaten dengenin püf noktaları var arkadaşlar. Onları bildik mi gerisini kolay yapıyoruz. Kimya ve elektrik. Bunda yine bir tane konu çalışması halledelim. Sonra işte organik kimya geliyor. Orada ne yapacağız arkadaşlar? Orada bir duracağız. Alacağız elimize bir fasikül. Bir kamp tarzı bir şey yapacağım. Herhalde TYT'yi bitirmeye yakın. Evet, TYT'yi bitiririm. TYT'yi branş denemeleriyle destekleyerek AYT kampına girerim. Nedir? Organik kimya kampına. Onu bir güzel bitiririm 2 haftada falan temizlerim. Çünkü en güzel o şekil bitiyor. Geçen sene organik kimyadan de ki unutmadığın konular nasıl öğrendin? Nasıl unutmadın? Çapın fasikülünü arkadaşlar. Sınava gireceğiz ya. Okulda sınav yapılacak. Hoca dedi ki buraya kadar sorulacak. Allah! Biz ta yazın işlemişiz dersen de birazını ben unutmuşum. Ne yaptım? Oturdum gerçekten yardırdım o fasikülü ve onları hiç unutmadım, öğrendim bilgileri. Sınavda da neyi yapamadım. Sonradan şu son kısımları çalışmamıştım. Bir rahatlayıp sınav geçti diye. Aha! Onlar çıktı, yapamadım.
Organik kimya yapamadım arkadaşlar. Evet, sınavda ben bunları yapamadım maalesef. O yüzden bunu da düzgün çalışacağız, bitireceğiz ki AYT matematik kampına girebilelim ondan sonra. Şu apotemiyon fasiküllerini görüyorsunuz. Orada ne var? Onlar bitecek bir güzel. Zaten fonksiyonların birazını, bir kısmını çözmüşüm. İntegralinde bir kısmını, çok az bir kısmını çözmüşüm. Onları bitireceğim. Kitaplar pahalandı. Acilin fasikülünü artık almayı düşünmüyorum zaten. Çok fazla AYT matematik soru bankası sipariş ettim. Bir tek neyi alabilirim acilden? Limit türev soru bankasını, bir de zamanım kalırsa permütasyon, kombinasyon, binom olasılık. Onu alabilirim. Ama limit türev kesinlikle bitecek arkadaşlar. Acilinkini bir tek onu alacağım föy olarak. Zaten elimde şey vardı. Polinom çarpanlara ayırma, parabol. Onu da o kampla birlikte götürmeyi düşünüyorum. Çünkü bu yani gitmiyor ders aralarında güzel. Fasikül mantığı başladığımı bitirene kadar böyle uzun süreler vererek çözmek çok güzel. Mesela günde yani ne bileyim 6-7 saat o fasiküle vermek güzel. Rutinin dışında. Öyle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi günler.